Merhaba. <laughs> Merhaba arkadaşlar. Herkese hayırlı akşamlar. Ee, daha önceden yaptığımız kivili lokum ve e, jelibonu şimdi süsleyeceğiz. Daha önceden size e, bunları nasıl süsleyeceğimizi e, sözünü vermiştim. Şimdi onu yapıyoruz. İlk önce bir bıçak yardımıyla şu şekilde kolay çıkması için yardım ediyoruz. Sonra burada Hindistan cevizi var. Hindistan cevizini atıyoruz. Attık. Sonra Hindistan cevizinde lokumu dönmesi için tabağa oynatıyoruz. Şu şekilde. Lokum her tarafı Hindistan cevizi olacak. Şu şekilde. Şekli bozulmasın diye de uğraşıyorum. Şöyle birazcık elimle yardım edeyim. Evet. Birinci lokum oldu. Gördüğünüz gibi. Tabağa koydum. Diğer lokumu fındıkla yapıyorum. Ee, normal bu bahçeden toplanmış fındığı e, blenderdan, rondodan geç, e, çıkarıyorsunuz. Sonrasında onu tabağa koyuyorsunuz ve fındıklı süslü lokum oluyor. Bunu da attık. Şimdi bunu da aynı şekilde yapıyorum. Döndürüyorum. Bunun birazcık altında jelatin de varmış. Jelibon yani. Şöyle. Nasıl olsa ben yiyeceğim. Şu şekilde yaptım ve süsledim. Koydum. Birazcık daha üstüne atayım. Bu fındık olsun. Ben fındığı çok seviyorum. Sonra şöyle süslerim var. Bu süsle yapacağım. Bunları e, parti malzemesi satan yerlerden alabilirsiniz. Oralarda satılıyor.
Düştü. Şimdi çeviriyorum. Aynı e, bu şeylerde, marketlerde satılan Choco Prens var ya, ona benzedi. Marshmallowlu. Bu da oldu. Bunu da attık. Şimdi şöyle e, parlak e, süsleme var. E, bunu pasta yaparken kullanıyoruz. Yaldız var. Yaldız da yine parti malzemeleri satan, satılan yerde satılıyor. Yine yardım ettim. Kolay çıksın diye. Attım. Yine elimle yardım edeceğim. Sonuçta ben yiyeceğim. Şu şekilde altın olsun diye her tarafına varaklı gibi oldu. Şurası güzel oldu. Bu tarafına koyacağım. Sonrasında e, son tabak kaldı. Bu tabağa da neli yapalım? Tarçınlı yapalım. Şurada süslerim var. Hepsi döküldü. E, bu süslerimi e, yaptığım şu gold'un üstüne koyacağım. Güzel olur. Sonra size hepsinin son halini de göstereceğim. Sonra da afiyetle yiyeceğim. Evet. Neyse. Şimdi bunu tarçınla yapacağım. Çünkü tarçın da çok yakışıyor. Ben daha önceden denedim. Tarçını döktüm. Bunu da attım. Atamadım. Birazcık daha şey yapayım. Çıkardım. Sağına, soluna. Ben tarçını çok severim. Elmayı da çok severim. Konumuzla alakasız olsa da elmadan bahsettim. Evet. Bunun da bu tarafını beğendim. Bu tarafını koyacağım. Şöyle koydum.
Oh, lokumum devrildi. Evet. Şöyle bir hemen şeklini düzeltelim. Şöyle ya da bu altına koyalım ortaya. Güzel oldu. Şeylerim düştü ama neyse. Evet. Gördüğünüz gibi lokumları harika bir şekilde süsledim. E, kivili jelibon ve kilibi, e, kivili lokum. Afiyetle yiyin, yapın. Çok basit. Tarifini yazacağım. İyi akşamlar.